Kıymetli takipçi arkadaşlarım, bugün Akhisar'da gökyüzünden yeryüzüne cennetin merkezi sayılabilecek bir yerdeyiz. Çok güzel, muazzam bir yer. Manzarası, akan suyu, çayı. Bir bakın arkadaşlar şöyle. Bakın çınar ağaçlarımız çok güzel. Akarsuyumuz, görünmeyen balıklarımız ve tarihi e, güzel bir kemer arkadaşlar, geçit. Sizlere iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, bereketli, güzel günleriniz olsun inşallah. Sizleri de bu gökyüzünden yeryüzüne huzurun merkezi olan Akhisar'da ağırlamak isterim arkadaşlar. Buyurun gelin. Eğlencenin, doğanın, huzurun tadını sizler de buralarda yaşayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.